Şimdi yandakileri de al. Biraz geri. Hı.
Geçen geldim burada bir sesini çıkarmadım.
De ilk özel üretici olarak kurmuş bulunmaktayız. Firmamız bugüne kadar kendi öz sermayesiyle bu yatırımları yapmıştır. Biz üretici izin belgesini alma aşamasında Elazığ Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü'nün çok büyük desteğini aldık ve heyecanını beraber yaşadık. Bir ilki de Elazığ'da gerçekleştirmiş olduk. Türkiye'de ilk özel üretim keklik çiftliği Elazığ'da kurulmuştur. Doğaya faydası çok büyük olan kekliğin önemini biyolojik mücadelede kullanımını ve bilimsel olarak da açıklamalarını hem Tarım Bakanlığı hem Orman Bakanlığı bilimsel çalışmalarında da açıklamıştır. Süne mücadelesinde, kene mücadelesinde, orman zararlarında, özellikle tırtıl mücadelesinde kekliğin önemi ve bu bölgelere keklik salımının faydaları gazete manşetlerinde de konu olmuştur. Hatta eski insanların şu tabiri de kullanılmaktadır. Keklik bitti, süne geldi. Doğayı korumada, yaşatmada artık biyolojik ve organik mücadele dönemi başlamış ve kaçınılmaz olmuştur. Doğaya ilaç, yani zehir atmaktan artık kurtulmalıyız. Sadece süne mücadelesinde yıllık kırk milyon dolar zehire paramızı vermekteyiz. Bunun yerine o bölgelere keklik ve benzeri kuş salımları yaparak biyolojik bir mücadeleyle hem doğayı korumuş oluruz, Hem de bu paraları her yıl devletimizin kasasında tutmuş oluruz. Bizlere bu konuda destek, destek verilsin, çok güzel başarılar elde ederiz. Özellikle Çevre ve Orman Bakanımız Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu'ndan destek bekliyoruz. Kendilerinin doğaya verdiği önemi çok iyi biliyoruz. Örnek olarak kafes balıkçılığında, tavukçulukta çok büyük destekler var. Bize de en azından alım desteği verilirse daha büyük projelere de imza atarız. Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü'ne müteşekkiriz. Çünkü bize bir tek destek olan şu an kurum Elazığ Bölge Müdürlüğü. Doğaya keklik salımı konusunda bizlere yardımcı oluyorlar. Onlar da olmasa ne yaparız bilmiyoruz. Bazı yerlerde keklik üretim istasyonları açılacak diye duyumlar alıyoruz. Bu asırda devlet keklik ile niye uğraşsın? Bir anlamda veremiyoruz. Hükümetimizin politikasında her şey özelleşiyor. Bizler önümüzü görürsek bakanlığımızın keklik ihtiyacını karşılayacak kapasitede üreticiler oluruz. Daha modern testler de yaparız. Her türlü yabani kanatlıyı da yetiştiririz. Ben özellikle basınımızın bu konudaki duyarlılığına da çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok çalışmalar diliyorum.
İyi olur.
Elinizde öyle tutarken.
Evet. Bize bakarsanız.
Öyle elinizde kalsın orada.